Sosyal fobinin ne olduğunu konuştuk. Peki hangi sebeplerle oluşur? Neden böyle bir problemin sahibi oluruz? Etmenlerin arasında bazı kimyasal ve elektriksel bozuklukların yer alabileceği ve serotonin hormonu seviyesi gibi hormonal bozuklukların da etken olabileceği ileri sürülmüştür. Bunun dışında burada daha çok psikolojik sebeplerini konuşmak istiyorum. Kişi bazı olaylar tecrübe etmiş ve bu yaşadığı olayı ciddiye alarak hatırlayacağı bir anı ve duygu kazanmış olabilir. Örneğin ders anlatırken ya da sunum yaparken öğretmen ya da arkadaşları olumsuz bir eleştiri yapmış ya da küçümsemiş olabilir. Ya da çocuk yaşta aile ortamında kalabalık bir ortamda utanmasına sebep olacak bir şey yaşamıştır. Bu tarz sebepler sosyal fobi için etmen olabilir. Ancak şu da unutulmamalıdır ki bu tarz olaylar herkesin başına gelebilirken bazısı bunları olumsuz tecrübe ediyor, diğerleri ise fark etmiyor ve üzerinde bile durmuyor. İşte burada önemli bir başka sebebi ayırt ediyoruz. Kişinin yetiştirilme durumu bu şekilde kişinin daha alıngan, daha çekingen ya da daha tembel ve isteksiz olmasına sebep oluyor. Örneğin küçük yaşta çocuk kendi iç isteğiyle bir performans sergileyeceği halde bu şartları sağlamayıp bunun yerine doğrudan vazife olarak hadi oğlum, hadi kızım, şimdi komşulara şarkı söyle tarzında bir zorlamayla utanma hissinin gelişmesi ve vurgulanması meydana gelmiş olabilir. Bu zorlamalar kişiyi ileri yaşlarda sosyofobik bir kişiye dönüştürebilir. Ya da başka bir yetiştirilme biçimi olan aşırı korumacı ya da aşırı reddedici ve eleştirici yetiştirme tarzı da sosyal fobiye sebep olabilir. Aşırı korumacı bir ailede yetişen bir kişi her şeyi hazır olarak elde ettiğinden gerçek hayatta tanıştığında istediklerini elde etmek için mücadele vermek istemeyecek, sosyal çabalardan kaçınacaktır. Olayları başka birilerinin çözmesini bekleyecek, hep çekinik duracaktır. Ya da aşırı eleştiri ile büyümüş bir kişi sosyal bir faaliyette bulunacağında hep bir adım geri kalacaktır. Alacağı her aksiyon için eleştirilme kaygısı yaşayacaktır. Bunun dışında zihni düşüncelerle çok aktif olan kişiler de sosyal fobi problemi yaşayabilir. Bu kişiler zihinlerinde sürekli yapacaklarını tartıyor olabilirler. Başkalarını sürekli düşünüyor olabilirler. Bu alışkanlık zamanla obsesif kompulsif takıntılar geliştirebilir. Olumsuz düşünce alışkanlıkları kazanılabilir. Böylece düşünce hataları oluşur. Bunlardan en baskınları falcılık ve kendini gerçekleştiren kehanet olarak tanımlanan düşünce kalıpları ile mükemmelliyetçilik olabilir. Kendini geliştiren kehanette ya da diğer bir söylemle falcılıkta kişi olayların sürekli kötü gideceğini kafada kurar, olumsuz varsayımlarda bulunur.
Bu durumda bir olayın iyi gitme ihtimalini ortadan kaldırır ve bu şartlanmayla kötü senaryoyu gerçekleştirir. Örneğin bir toplantı odasında kişiye tedarikçiyi aramasını söylesinler. Şimdi herkes bana bakacak, benim aramamı bekliyorlar. Onların karşısında aramak istemiyorum. Şimdi arayacağım ve konuşurken sesim titreyecek tarzı bir düşünce kalıbıyla bu olayın gerçekleşmesine sebep olur. Mükemmelliyetçilikte ise kişi bir şeyi en iyi haliyle yapmak ister. Bir sunum yapılacaksa Oscar ödüllü bir oyuncu gibi sahne performansı göstermesi gerektiğine inanmıştır. Onun için olaylar ya hep ya da hiç şeklindedir. Kendisini en iyi şekilde yapamayacağı her andan kaçırmak ister ve sürekli bunu tartar. En iyisini yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Bu da sosyal fobi oluşturur. Ayrıca hayır diyememek, başkalarıyla hep iyi geçinmeye çalışmak, herkesi mutlu etmeye çalışmak, olayları kişiselleştirip fazla üzerine alınmak gibi sebeplerle de sosyal anksiyete ve dolayısıyla da ileri aşamada sosyal fobi oluşabilir. Sosyal fobiyle mücadele etmek için bu sebepleri bilmek gerekir. Kendi fobinizin sebeplerini şimdi bu gözle bir kez daha analiz edin ve problemlerinizin adını koyun. Ancak bu sebepleri ortadan kaldırarak sosyal fobinin tedavisine başlayabiliriz.